Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Birleşik Arap Emirlikleri ziyaret düzenledi. Dendias, Dubai'deki temasları kapsamında BAE'li mevkidaşı Abdullah bin Zayed Al Nahyan ile bir araya geldi. İkili işbirliğini konuştular. Yunan ve BAE'li bakanlar, iki ülke arasındaki işbirliğini görüşürken, ortak öneme sahip bölgesel ve uluslararası konularda da görüş alışverişinde bulundu. Bin Zayed, Birleşik Arap Emirlikleri ve Yunanistan arasındaki ilişkilerin büyümeye devam ettiğini belirterek, halihazırdaki işbirliğinin kapsamını tüm alanlarda genişletme konusunda istekli olduklarını vurguladı. İlişkileri tüm alanlarda güçlendirmek istiyoruz. Yunan Bakan Dendias ise BAE ilişkilerinin derinliğine dikkati çekerek, iki ülke liderlerinin ilişkileri tüm alanlarda güçlendirmek ve geliştirmek istediklerini ifade etti. Öte yandan Dendias, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, görüşme, Yunanistan'la stratejik ortaklığını ve işbirliğini güçlendirmeye odaklandı. Uluslararası ve bölgesel konuları, Orta Doğu ve Kuzey Afrika dahil görüştük, diye yazdı. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.